İyiliğin Gölgesi. Vaktiyle Karagözlü Bey adında bir adam yaşardı. Yiğitti, zengindi ama kimseye bir lokma ekmek bile vermezdi. Elimdekinin kıymetini bilmeliyim der, yoksullara yardım etmezdi. Bir gün Dede Korkut obaya geldi ve Karagözlü Bey'e dedi ki, "Beyim, insanın ardında ne kalır bilir misin? Mal mı, mülk mü?" Karagözlü Bey güldü. "Tabii ki malım, mülküm kalır." Dede Korkut başını salladı. "Hayır beyim, insandan geriye iyiliğinin gölgesi kalır." Karagözlü Bey bu sözleri pek önemsemedi. Ama o gece rüyasında kendini koca bir çölün ortasında buldu. Sıcak kavuruyor, su bulamıyordu. Birden bir gölge gördü. Koştu ama gölge kaçtı. Sonunda bir ses duydu. "Bu senin iyiliğinin gölgesi. Ama sen hiç iyilik yapmadığın için gölgen yok." Uyanır uyanmaz soluğu obada aldı. O günden sonra fakire fukaraya yardım etti. İnsanların dualarını almaya başladı. Ve yıllar sonra vefat ettiğinde herkes onu hatırladı. Çünkü gerçekten de geriye sadece iyiliğinin gölgesi kalmıştı. İnsan, sahip olduklarıyla değil, verdikleriyle hatırlanır.